Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir dizi Show TV ekranlarında biliyorsunuz yayınlanıyor ve yeteri kadar artık reytingi yükseldi ve yeteri kadar hayranları ve sevenleri var. Evet, yüksek, muhteşem bir performans gösteren oyuncuların yeni Siyah Kalp dizisi 26 Eylül Perşembe 20.00'da yeni bölümde ekrana gelecek ve ilk fragmanı yayınlandı. Evet arkadaşlar, küçüklüğünden ikiz çocuklarını koyup giden bir annenin ve iki çocuğun hikayesi. Evet, ne kadar iyi olması da böyle çocuklar büyüdüğünde annelerinden bu sorunun cevabını almaya çalışıyor. Evet ve muhteşem bir aşk, muhteşem bir ikili aşk, sevgi dizimizde önem veriliyor. Bu yüzden en çok merak edilen konulardan ve görüntülerden biridir ki bu aşkların sonu nasıl olacak?